Merhaba sevgili ebeveyn adayı ve dinleyen izleyen herkes. yirmi dokuzuncu hafta gebelik vloguma hoş geldin. yirmi dokuzuncu haftada umarım her şey yolundadır sevgili anneler. Ben de çok şükür her şey yolunda. Artık neredeyse ortalama olarak bir on hafta kaldı diyebiliriz. E tabii ki hazırlıklarda tam gaz devam ediyor. Arada minik minik panik oluyorum. Minik minik toparlıyorum. Devam ediyorum. E, ben birkaç hafta ilerideyim. O yüzden doğum çantamı artık hazırladım. Ve bu vlogu da çekmek istedim. Sevgili anne, şu an senin yaptığın gibi ben de birkaç video izleyip acaba doğum çantama neler koymalıyımı araştırdıktan sonra hazırlıklarımı tamamladım. Tabii bu süre zarfında birkaç kez mağazaların kapısını aşındırdık. Kimilerine erken gelebilir, kimilerine geç gelebilir ama bence yirmi sekiz ila otuz iki hafta arasında hazırlıklar tamamlanırsa çok büyük bir rahatlık oluyor. Çünkü hafta ilerledikçe kilonuz artıyor, beliniz ağrıyor, mağazada gezmek gerçekten zorlaşabiliyor. Bir de erkenden hazırlıkları tamamlayıp kenarda böyle huzurla beklemek varken son dakikaya sıkıştırmamanızı tavsiye ediyorum sevgili ebeveynler. Süreç ne kadar uzarsa o kadar strese girilebiliyor. O yüzden doğum çantasına neler koymalıyımı yirmi dokuzuncu haftada anlatmak istedim ki zaten eninde sonunda yapacağınız bu çantayı bir an evvel bu haftalarda hazırlayın ve rahat edin diye. Bu benim naçizane önerim. Şimdi gel gelelim ben neler hazırladım. En güncel haliyle neler koydum, neler koyulmalı, yani neler koyulmamalıyı ben bir iki kalemle sadece size söyleyeceğim. Şimdi o zaman geçelim çantamızın içeriğine. Normalde videolarda görürsünüz anneler bir de buraya puset hazırlıyor ama ben şimdi onu burada kalabalık yapmak istemedim. Siz zaten pusetinizi hazırlayacaksınız. Şurada bir tane mama sandalyesi var. Onu arkadaşımız verdi. O konuyla alakasız, tamamıyla konuk oyuncu. Şu an evde hala bir yapılanma içerisinde olduğumuz için işte bebeğin odasının hazırlıkları gibi. Onun şu an bir müddet orada misafirlik yapmasını uygun gördük. O da seve seve kabul etti sağ olsun. Görmüş olduğunuz gibi ben hurçlara kategori kategori ayırdım. Anne kişisel, bebek kişisel, anne baba gecelikleri, terlikler vesaire vesaire. Öncelikli olarak bebeğim için neler koydum onunla başlayacağım anlatmaya. Bu arada şunu da eklemek istiyorum arkadaşlar. Hani fazla koyduğum şeyler olabilir. Ben olabildiğince gerçekten minimal hazırlamaya çalıştım. Eksik koyduğum bir takım ürünler de olabilir. Lütfen yorumlara siz de bildiklerinizi bırakın. Bu videoya ulaşan annelerimiz de faydalansınlar. Ben de inşallah doğumdan sonra oraya bir yorum bırakıp neleri fazla almışım, neleri eksik almışım tekrar deneyimlerimi güncel olarak sizinle paylaşacağım. Bebeğin bakım kiti dedik arkadaşlar öncelikli olarak. Bebeğin bezlerini koydum. Bir on on beş adet. En natüreli dedikleri için Sleepy marka tercih ettim. Bir tane pişik kremi Bepantol. İki tane alt açma bezi koydum. Olmazsa olmaz tabii ki ıslak mendil. Yine Sleepy'nin natürel olanlardan. Buna hiç ihtiyacımız olacağını düşünmüyorum ama oradaki ebelerden destek almak ve çocuğun burnunu nasıl temizleyeceğimi öğrenmek için Bir tane serum fizyolojik aldım. Bir tane tırnak makası aldım çünkü ebeler yeni doğan bakımını hemen gerçekleştiriyorlar. Tırnakları uzunsa kesiyorlar. Trendyol ürünlerinde falan karşınıza çıkmıştır muhakkak. Bu başı dönen çarklı törpüler var. Fiyatlı da bir ürün. Aslında ben onu tercih edecektim. Sağ olsun ebebekteki bebekolog danışman arkadaşım bana bu ürünün yeterli olacağını, zaten bebeklerin tırnaklarını uyurken kestiğimiz için makasın bu anlamda oldukça fonksiyonel olabileceğini söyledi. Ben de fikrimi değiştirip oradayken sadece bir tırnak makası almayı tercih ettim. Bebek kişisel bakım kitimiz bu kadar. Güzel annelerim, belim o kadar ağrıyor ki videoya oturarak devam etmek zorundayım. Şimdi neden erkenden doğum çantanızı hazırlayın dediğimi de anlamışsınızdır umarım. Evet, şimdi sırada bebeğimizin kıyafetleri var. Kolaylık olsun diye poşet poşet takımları ayırdım. Bu birinci hastane setimiz. Bebeğin üstü, altı, şapkası, zıbını mevcut. Bu da aldığım ikinci takım. Az önce saydığım gibi içerisinde her şey mevcut. Bu poşete de üç dört tane ağız mendili, yine üç dört tane çorap, yine üç dört tane eldiven koydum. Bunlar hastanede bebeğimin kullanacağı kıyafetler. Sağ olsun benim manevi kardeşim bu isim yazılı olan tavşanlı çok sevimli kıyafetler var biliyorsunuz. Anneyle bebeğin böyle foto çekimi yapıldığı zaman giydikleri hastane çıkış tulumları var. Onlardan sipariş verdi. Onlar özel tasarım olduğu için biraz geç geliyor bu arada, bilginiz olsun. Bir Instagram sayfasından sipariş verdik ama henüz gelmedi. O yüzden onu bu videoda gösteremiyorum. Instagram'da muhakkak zaten foto paylaşırım. Oradan görebilirsin. Bir iki güne kadar gelecek o ürün. Onun da var olduğunu düşünürsek bebeğin kıyafetleri bu kadar. Bu arada buradaki kıyafetlerin hepsi benim giydiğim gecelikler dahil doğal deterjanla yıkandı. Evde zaten komple artık doğal deterjana geçtik. Bunu da yine detay olarak belirtmek istiyorum. Bir de bebek için şöyle göstereceğim size. bir, iki, üç tane battaniye koydum. Burada bir tane de kendim için emzirme sütyenim var. Emzirme sütyeni biliyorsunuz olmazsa olmaz. Onu muhakkak artık bavulumuza eklememiz gerekiyor. Pusetin üzerine de ayrıca örtmek için kalın bir tane battaniye örmüştüm. Onu koyacağım. Hazır emzirme sütyeni de demişken annenin olmazsa olmaz bakım kitine bir göz atalım. Doğum normal de olsa sezaryen de olsa annede regil kanı gibi kanama olacak. O yüzden bu tüm külot olan pedlerden aldım. Bunların maksimum altı saatte bir değiştirilmesi gerekiyor. Aklınızda olsun. Aynı zamanda onların ped şeklinde olanlarından da aldım. Kanama biraz fazla olacağı için özellikle böyle kalın tasarlanmış. Burada çıkartmadım ama kendime iki tane de iç çamaşırı koydum. Bunlar göğüs petleri. Yani biraz fazla aldığımı düşünüyorum. Ama böyle hijyenik oldukları için fazla alsanız bile eve tekrar getirirsiniz. Başucuma bir tane ıslak mendil koydum. Kolonya özellikle almadım çünkü hastanenin camları açılmıyor. Ve alerji hastası olduğum için bebek de belki rahatsız olur diye kolonya kullanmayacağım. O yüzden herhangi bir durumda ihtiyacım olursa hemen elimi bir yerimi silmek için bir tane ıslak mendil koydum. En önemli şey olmazsa olmaz gümüş kapaklar. Ben ilk alışverişimde bu gümüş kapakları almak istemedim. Ya fazla kaygıyla alışveriş yapmak istemedim. Ben bilmiyordum işin açığı gümüşün iyileştirici özelliği varmış ve doğum yapmadan aslında bir ay önce günde üç dört kere yirmişer dakika bu kapakları takmak gerekiyormuş. Çünkü özellikle son ayda böyle ufak ufak göğüs uçlarında deformasyonlar başlıyor. Ben deneyimledim sevgili anneler. Siz de muhakkak alın, doğumdan bir, bir buçuk ay öncesinde takmaya başlayın. Ben dediğim gibi işte ihtiyaç duyarsam hemen gidilir, alınır, kaygılanmayayım, illa başıma kötü bir şey gelecek diye önlemler alıp da kendimi kasmayayım istedim ama yok, bunun gerçekten olması gerekiyor. dokuz yüz doksan dokuz eğer gümüş, özellikle bunu tavsiye ediyorlar. Gümüş kapağın ayrıca mastiti önleme özelliği de var. Göğüs ucu deformasyonu, çatlakları için de bu kremi fazlasıyla öneriyorlar. O yüzden ben bir tane de krem aldım. Bu kremi sürüp çocuğunuzu aynı zamanda emzirebiliyormuşsunuz. Aynı zamanda birkaç tane süt sağma poşeti koydum. Neden? Ha, hiç istemiyorum ama ola ki sezaryenle doğum yaptım. O ara canım acıdı, bebeğimi emziremedim veya farklı bir durum gelişti. Kolostrum denen annenin en kıymetli sütü, yani ilk sütü sağıp poşetlere koyabilmek için. O arada direkt tabii memeden emziremezsek de benim babasının ya da ebenin rahat bir şekilde emzirmesi için bu kaşık biberonu aldım. Kaşık biberonu almamdaki sebep de çocukta meme reddinin oluşmaması için. Evet, annenin bakım kitinde bunlar vardı. Peki anne ve baba neler giyecek? Valla dediğim gibi inşallah bu çantayı olabildiğince minimal yapmışımdır. Hatta eşimle şeyi konuşuyoruz. Eskiden böyle doğum bavulu falan yapılıyor muymuş ya da doğum çantasında neler oluyormuş. Hiç sanmıyorum ki bu kadar çok teferruat olsun. Çünkü bebek bezlerini hastanede bile veriyorlar. Ama bizler yine de tabii ki artık çağın gerektirdiği o mükemmelliyetçilik ve aşırı tedbirle beraber yoğun kaygılarımızı da bu doğum çantasına koyarak bu şekilde doğumumuza hazırlanıyoruz. Eksik bir şey olsa da dünyanın sonu olmayacağını bilelim. Ama yine de yapalım. Hani böyle gelmiş böyle gidiyor bir şekilde. Bir tane koyu renk bir pijama takımı. Bunun sabahlığı var. Aynı zamanda işte alt üst olarak. Bir tane de uzun beyaz sabahlıklı bir tane gecelik takımı. Bunları tek tek açıp göstermeme gerek yok. Aynı zamanda işte bir tane kalın çorap, bir tane ince çorap aldım yanıma. Babamız için de yine aynı şekilde kendisi bana refakat edeceği için işte bir tişört, pijama, işte ince ve kalın bir çorap aldım. Şu beyaz geceliği kirletmezsem bir fotoğraf çekimi bebeğimle o bahsettiğim tavşanlı kıyafetle beraber yaptırmak için bu terlikleri ve taçları da ekleyeceğim. Dediğim gibi Instagram'da muhakkak paylaşırım. Oradan zaten görebilirsin. Sevgili annelerim, poşet poşet hurç hurç ayırmanız oldukça işlevsel olacaktır. Bu arada geceliklerle ilgili e, tekrar detaylara girecek olursak koyu renk alt üst sabahlık takım olan elimde o vardı. O yüzden onu aldım. Diğer beyaz olan da yine dediğim gibi hem fotoğraf çekimlerinde kullanmak için, yeni doğum yapmış kadında böyle bir sembol olduğu için. Aynı zamanda doktorlar muayene ederken de sanırım o gecelik olanları giymemizi tercih edebiliyorlarmış. O yüzden iki tane geceliği bu şekilde aldım. Terlikten bahsetmişken Babamız için de yine aynı şekilde bir tane terlik aldım. Benim yürüyebileceğim en rahat terlikler bunlar. Çünkü lenfödem hastasıyım ve ayağıma şu an olabilen tek terlikler bunlar. O yüzden kendime bunları aldım. Hastaneden çıkarken giymek için de bir tane temiz alt üst kıyafet aldım. Evet, bir de çok fazla abartmadan birkaç tane kişisel bakım ürünü aldım. Bunların arasında bir tane kremim, şöyle bitmek üzere olan bir tane kremimi koydum. El yüz kremi. İşte normalde şarjlı makineler kullanıyoruz ama bunlar da tatile giderken, bir yere giderken aldığımız eşimin ve benim diş fırçaları. Orada duş almam gerekirse diye kendime birazcık duş jeli aldım. Aynı zamanda bir de şampuan da koyacağım. Onu unutmuşum. Şimdi hemen koyacağım. Sizin de aklınızda olsun. Diş macunu. Yanıma şöyle mumlardan aldım. Kendi odanızda, doğumhanede istediğiniz gibi mum yakabiliyorsunuz. Doktorlar buna tolerans tanıyor. Bana da çok iyi gelen bu mis kokulu mumları aldım. Bir tane tarak aldım. Aynı zamanda bu çantaya bir tane de gül yağı ekleyeceğim. Gül yağı normal doğum esnasında özellikle o belinizdeki krampları azaltmak için muhteşem. Çünkü eşinizden muhakkak destek alacaksınız. Bele yapılan şöyle V şeklinde bir takım masajlar var. Bunlar doğum sancılarını bayağı hafifletiyor. Aynı zamanda lavanta yağı da alabilirsiniz ama bu çantaya da iki tane toka koydum arkadaşlar. Minimal bir çanta yapmaya çalıştığımı söyledim. Tabii ki dediğim gibi o eskileri kıyasladığımızda ne kadar minimal olabilir. E, Murphy's yasaları gereği eğer bir şeye ihtiyacın varsa o an zaten ona ulaşabilirsin. Çok fazla kaygıyla çok fazla şey almamak gerekir. Ama dediğim gibi işte çağın getirileri maalesef mükemmelliyetçilik hepimizin bir şekilde kanına işledi. Kendimizi daha güvende hissediyoruz bir şeyler tam olduğu zaman. Ben de böyle bir çanta yaptım. Yorumlarınızda muhakkak videoma katkıda bulunun ki bütün anneler faydalanmış olsun. Efendim benim yirmi dokuzuncu hafta vlogumla ilgili, yani doğum çantamla ilgili aktaracaklarım bu kadar. Eğer videomu beğendiysen beğene tıklamayı unutma. Abone olup bana destek olursan da çok sevinirim. Şuraya bir yere tüm vloglarımı bırakıyorum. Hamileliğinin kaçıncı haftasında olursan ol. Tüm videolarımda işlediğim konulara göz kulak gezdirmeni tavsiye ediyorum. Herkese sağlıklı, mutlu, apaydınlık günler diliyorum.